Günaydın arkadaşlar. Bugün size yine iş yerinden bir vlog başlatmak istedim. Sabah geldik, etrafı topladık. Bugün patates, patlıcan oturtma yapacağız karışık. Soyduk, hazırladık, tuzlu suya bastık. Çayımızı demledik. Mercimek çorbamız var bugün. Pilav yapacağım, pirinci ısladım. Yıkadım, ısladım. Bakalım ilerleyen saatlerde, dakikalarda tekrar görüşelim. Arkadaşlar patateslerimiz kızardı. Patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Kıymamızı tavamıza alıp üstüne bol sarımsak, soğan doğrayacağım. Sos, e, salça sosu koyacağım. Salçayı koyacağım. Böyle devam ediyor hala çalışmalarımız. Yemeğimizi yapıyoruz. Salçalı sosumuzu koyduk. Şey, salçamızı koyduk. Kıymamız, soğanımız, sarımsağımız böyle burada hazır. Pilavımız da pişiyor. Şu altını biraz açalım. Biraz da sıcak su verip fırına vereceğiz ondan sonra. Mercimek çorbamız da burada. Onu da çekeceğiz. Üstüne çeri domateslerinden attım böyle. Biraz yine çiğ sarımsak da attım lezzet verir içinde diye. Bunda da var sarımsak. Yanına yoğurt koymayı düşünüyorum serviste. Yani yoğurtla gider gibi düşündüm. Cacık veyahut da yoğurt diye düşünüyorum. Yemeğimizin sosunu ilave ettik. Fırınımızı açtık. Fırına verdik. Arkadaşlar çorbamız da hazır. Biraz pul biber, biraz nane atacağım üstüne. Yağıyla yapmayacağım. Böyle direkt atıyorum. Pilavımız doldu. Pilavımız demleniyor. Her zaman abartmayı severim ben. Biraz şehriyeleri abartmış olabilirim. Bayağı bir abartmışım. Neyse, ağzını kapatalım, demlensin. Arkadaşlar yemeklerimiz hazır. Son halini göstereyim size. Böyle şimdi servise gelecek. Yemek servisi başlayacak. Mercimek çorbamız böyle. Pilavımız, şehriyeli pilavımız burada. Yanına yoğurt koydum.
Böyle arkadaşlar da gelmeye başlıyor zannedersem.
Yakalandım YouTube'cu seni.
Çekeyim mi seni de?
Çek.
Selam söyle o zaman.
Selamlar arkadaşlar. Songül Hanım, elinize sağlık. Coşturmuşsunuz gene.
Evet. Arkadaşlar yemek servisini yaptık. Yemekleri yiyorlar. Ben de size bir e, hoşça kalın demek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan varsa abone olmanızı rica ediyorum. Teşekkür ediyorum herkese.